Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Star İşığı kanalı Ayça Ayşin Turan ve Alp Navruz'dan muhteşem bir videonu sizlerle bölüşmeye devam ediyor. Çok sevdiğimiz, çok beğendiğimiz muhteşem ikilinin muhteşem görüntülerinden, aşk ve sevgi dolu karelerinden hazırladığım yepyeni bir videonu sizlerle bölüşmeye devam edeceğim arkadaşlar. Bunun için kanalıma destek olmaya devam etmeyi, abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmayın. Yeni görüntüler ve yeni paylaşımların devamını izlemek istiyorsanız kanalımı ve videolarımı izlemede kalın. Hoşça kalın arkadaşlar.